Yani umarım şimdi diyeceklerime katılıyorsunuzdur. Çünkü daha bu isimden bir tane şerefsiz piç olmayan çıkmadı. Söylüyorum. Tolga. <laughs> Bakın Tolga. Hiç etrafınızda sadık bir Tolga oldu mu size? <laughs> Bakın Tolga. Tolga.
Mesela Recep adı. Benim için 3 ayların ilkiydi eskiden, şimdi güvenilmez bir hal aldı. Keza bir arkadaşım yüzünden Tayyip adından da hiç haz etmez oldum. Bir de sormayın Erdoğan vardı, en büyük kalleşliği o yaptı bana. Bu üçünü görünce koşarak uzaklaşabilirsiniz.
Üç harfler. Ege'ler, Canlar, Cemler. Böyle uzun isimler de sıkıntı oluyor. Ya da iki isimler. Berke Canlar, Burak Hanlar. Ne bileyim başka ne var? Oğuzcan, Oğuzhan. Falcım şey demiş zaten bana. İçinde U ve A olan erkeklerden uzak dur. Bence siz de durun.
En güvenilmez erkek isimleri. Şimdi bu bir aralar Nuri ve Coşkun'du. Araya bazen Şahin de karışıyordu. Yani şimdi sorarsan John John ve havalı tiplere göre değişiyor bunlar. Berke, Can, yani bunlar özellikle başı çekiyor. Geçen birisi Murat dedi, şaşırdım.
Burak, Sedat, Okan, Gökhan. Bu isimleri taşıyan insanlardan dörder tane falan tanıyorum. Yani benim tanıdığım. Hepsi de orospu çocuğu. Tabii bütün ismi taşıyanlar öyle midir bilemeyeceğim.
Ya bence Alper. Eski sevgilim ismi Alper. Ve bunu birine söylediğim zaman ha aldattı mısın diyorlar. Yo neden diyorum. Ha ismi Alper de ondan sordum diyorlar. Üzgünüm Alperler.
Bence Berkcan, Cem, Furkan, Behlül, Sedat, Can, Mert, Mertcan, Cengiz, Ejder, Ekber ve Emir. Şaka bir tarafa tabii ki de bunlar benim tespitlerim. Hayırlı işler, bol güneşler.
Başlıyorum. Ayberk, Berk, Berkcan, Berke, Canberk, Eray, Emre, Gökhan, Kenan, Kerem, Mert, Mertcan, Oğulcan, Oğuz, Serkan, Tolga, Uğur, Yağız. Bütün alfabeyi saydığıma göre.
Benim için en güvenilmez erkek ismi tabii ki Alperen. Alperen, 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 daha fazla Alperen, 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 Alperen.
Şimdi buraya erkek ismi listeleyeceğim. Olmayacak. Hiçbir erkeğe güvenmeyin arkadaşlar. Benden size tavsiye kız. Hiçbir erkeğe güvenmeyin. Adı Ahmet, Mehmet, Veli. Hiç fark etmez. Hiçbirine güvenmeyin.
En güvenilmez erkek ismi açık ara Yağız. Bu erkekle ben aynı ortamda bulunsam götümü dahi dönmem çünkü ne yapacağı belli olmaz bu adamın. Her türlü şaka, her türlü götlük beklenir bundan. Bir yerde Yağız varsa huzur yoktur. Huzuru alır götürür.
Bence Civan. Niye derseniz bu devirde babanıza bile güvenmeyeceksiniz. Açılın, babanız geliyor.
Hatun neredesin yahu? 2 saattir ulaşamadım sana. Başına bir şey geldi diye korktum. <laughs> Ne? Berkacanlarla mısın? <laughs> Kızım marjinalleri falan koyuver. Berkacan deyince aklımı yitiriyorum. <laughs> Eski anılar depreşiyor. Berkecanları sevmem.
Kimseyi kastederek söylemiyorum. Yani tamamen kendi düşüncem. Berkecan. Yani isme bak abi, yavşaklık akıyor. Kızlar, Berkecanlardan uzak durun.
Berkecan, Berkcan, Can, İçinde Can geçen bütün isimler. Ama bir de benim gözlemlediğim bir şey var ki Mert. Belki Mert isminde de iyi insanlar vardır ama vallahi Mert ismi bana hiç güven vermiyor.
İsminin yanında Can geçen tüm isimler abi. Mesela Berkecan, Berkcan, Aycan falan ya. Yani bu isimler diyor ki bende bok gibi para var, zenginim, bu gece bende kal. Siktir lan.
Hiçbir Mustafa'nın, Ali'nin, Ahmet'in güvenilmez erkek tipi olduğunu gördünüz mü? Tabii ki de Berke. Yaşasın Mustafa'lar, Ali'ler, Ahmetler.
Berkecan'dan tut, Alper'e, Alp'lere, Alperenlere kadar git. Sonra bir bakmışsın Tolga olmuş. Sonra welcome to Behlül.
Harbi işiniz gücünüz yok sizin de ha. Bozdurdunuz yeminimi, hadi bakalım. Vallahi Mahmut ismini de güvenilir diyorlar açıkçası. Fadime teyzegillerle geçen konuşuyorduk. Kocaların isimlerini söylediler. Ortaklaşa Mahmut çıktı. Gerçekten çok şaşırdık. Güvenilir. Ararsan.
Yani nedense aklıma Berkecan geldi. Ha öyle bir tanıdığım var mı? Yok. Ama yani hiç güven verici bir isim gibi gelmiyor. Böyle jön, böyle çapkın bir havası var. Sanki, bence.
Yaptığım analizlere göre Burak, Ateş, Batu, Batuhan, Can, Ali, Kerem, Onur, Emre, Orkun, Barış, Bora, Mert, Murat, Volkan, Berke, Eren, Doruk, Mete, Orhan, Kubilay, Kaan, Berkay, Görkem.
Tolga, Can, Cem, Tanju. Tanju diye isim mi olur amına koyayım? Tanju. <laughs> Berk, İrem, Su, Hava, Toprak, Dünya amına koyayım isimlere bak. Ne hale geldiler amına koyayım. Oğlum çocuklarınıza böyle isimler koymayın vallahi.
Bana göre en güvenilmez erkek ismi Güven. Güvene asla güvenmiyorum. Güven bana güvensizlik duygusu veriyor. Güvenle güvensiz işler yapabilirsiniz. Güvene asla güvenmeyin. Ne kadar bilinçaltınızda güven duygusu katsa da bu güvene güvenmeyin. Daha tanışmadık ama güven güvensizdir.
Bu ismi olanlardan özür dileyerek söylemek istiyorum. Ama Turgay. Çünkü Gay. <laughs> Kötüydü kötü. Teşekkürler.